Selamlar dostlar, Alnilam serimizin ikinci videosuna hoş geldiniz. Şöyle videomuza gümüş okey alarak başlayalım. üç yüz puanla alabildik, ucundan alabildik. Gelin birlikte bunu da açalım bakalım. Bundan güzel bir şey alamadım bu zamana kadar. İnşallah bu sefer alırız. Bilgelik iksiri. Bence gayet güzel. Kasılmamızda yardımcı olur. Server başından beri bizi bayağı kar ettiren bambu derisi ayakkabılarımız var biliyorsunuz ki. Yine uygundan kurulmuş elli ve yüz K'lardan. Bunları iki yüz K'dan satabiliyoruz rahatlıkla. Ben hepsini alıp geleyim. Şöyle gördüğünüz gibi on dört tane bambu derisi ayakkabı aldım yüz K'dan. Şu an en az yüz doksan K'ya var. Bunları da yüz seksen K'ya atıp güzel bir kar ederiz. Bayağıdır çölde otomatik avda kasılıyorum. Şöyle göstereyim size. kırk bir level oldum. Artık siyah yuvarlak kalkan giyebiliyorum anlamına geliyor bu. O yüzden ben şöyle bir karar aldım. Beşgen artı yedimiz vardı biliyorsunuz ki. Bunu sekizi deneyeceğim. Olur da yanarsa S Y K artı altı alırım. Zaten gayet uygun ve bundan daha fazla defans veriyor. Yandı. Ben gidip alayım S Y K. Tam Lycan'lık S H K buldum. Şöyle göstereyim. Zeka artı dörtlü ve iki yüz K. Tek sıkıntısı artı altıya basmak. Biraz zorluyor ne yazık ki artı altıya basarken. Bir yandan da lanet kitabı artıyı alayım. Zekalı olduğu için artı altıya geçmesi bizim için çok önemli. Umarım tek de geçer de iki yüz, iki yüz üç yüz K civarına halletmiş oluruz kalkanımızı. Bir de şu demirci dibinde durmasalar. Şöyle basalım bakalım. Ah yandı ya. Maalesef efsununu bulamadım ve düz bir tane artı beş S Y K aldım. yüz elli K'ya aldım. Şöyle artı altıya geçer umarım. Aa bu da yandı. Geçme oranı oldukça düşük olduğu için ben artı altı alma kararı aldım. Keşke baştan alsaydım ama bunu alalım artık. doksan K'dan iki tane bambu derisi ayakkabı buldum. iki yüz K'ya rahatlıkla satılacağından alıyorum. Ork dişi düşüreyim diye vadiye gelmiştim ki bir kalabalık gördüm. Ve bu boss'un peşinden koşturuyorlar. Dev öcü. Ya ilginç bir boss'muş, şu ortama bakar mısınız ya? Çok güzel gözüküyor cidden boss da. Ama bizim kesebileceğimiz bir boss değil ne yazık ki. Şöyle biraz vurmayı deneyeyim bakalım. Oh, tek attı bile. <laughs> Level'ımız kırkı geçince şeytan kulesine geldim ben. Bakın şöyle çakram dev kanatlıya gibi itemler düşüyor ve elli altmış K'ya satılıyor bunlar market. Bakar mısınız aslan katleden artı üç elli sekiz K. Ve bayağı bir düşürdük. Yani çok fazla düşürmedik ama güzel bir para gelir diye düşünüyorum buradan. An itibariyle balık etkinliği başladı. Saat sekizde başladı. Şöyle göstereyim. Ben bir dört saat tutup geleyim. Güzel para gelir diye düşünüyorum buradan. Balıkçılık kılavuzumuzu da almıştık dün. İlk iki yüz parçayı oynadık ve dokuz tane orta boy, bir tane küçük boy, bir tane de büyük boy altın balık sandığı aldık. Devam edeyim ben. Dostlar şu an yayıncı bir arkadaşımızdan on beş ateşli bir kask alıyoruz. Enes bu arada, tanırsınız siz de. dokuz M dört yüz K'ya on beş ateşli kask veriyor bize. Ya aşağıda yazıyordu satılır diye, on M dedi. Ben de Anadolu'daki çarımda seksen dört F'le elli F kuponu aldım. onu altı M'e sattım. üç M de üstümde vardı. dokuz M dört yüz K'ya aldık. Çok güzel oldu bu. Teşekkür ederiz Enes'e.
Tek tek hesapladım dostlar. üç saat gibi bir zamanda tutabildim bunları. Son bir saat tutamadım ne yazık ki. yüz on açımlık sandık tuttuk. Gayet güzel bir para getirir. Pazarımıza da koyduk dostlar. Yani fiyatlarını da şöyle göstereyim. Satılırsa inanılmaz bir paramız olacak. İleride değerlenecek bir artı basma malzemesi olan şeytan mücevherinin otuz üç tanesi yüz K. Bunu alalım, kenara atalım. İleriki level itemlerde gerekecek çünkü bu. Pazarımızdaki bütün altın balıklı sandıkları gitmiş. yirmi beş M paramız olmuş. Yani bu yirmi beş M demek bu serverda zenginiz demek. Ki daha satılmayan sandıklarımız da var gördüğünüz gibi. yirmi beş M'e çok güzel itemler alabiliriz. Ben yine bir okey sandığımızdan gümüş okey aldım. üç yüz puanla yine. Bir altın alamadık ama olsun. Bunu da gelin birlikte açalım. üç yüz K. Güzel, satsam da bu fiyata giderdi. Ömürlük bir cennet küpeyi buldum. Hem zekasından dolayı işimize çok yarayacak. otuz yedi M'e koymuştu. otuz M'de anlaştık. Şöyle şuna bakar mısınız? yirmi şeytan, on ölümsüz, on beş kılıç falan da var yani. Asıl önemli olan yirmi şeytan hem sürgünde işimize yarayacak, hem ormanda işimize yarayacak, hem zekasından dolayı işimize yarayacak, hem de katta işe yarayacak. Kulede yani daha doğrusu ölümsüzden dolayı. Çok güzel bir item oldu. Hayırlı olsun. Her gün Noel sandığı almayı unutmayın ve yüz K alın. Şeytan Kulesi'nde epey bir farmladım ve depoyu fullledim. Geldim marketin yanına. Bakalım bunun satımının sonucunda ne kadar bir para gelecek. Artı basma malzemelerinin yanında sadece yere düşen itemlerden yedi yüz K para aldık. Hem de nakit bir şekilde oldu. Yine bir gümüş okey sandığı aldık. Ve yine bir üç yüz K aldık. Kasılırken bir tane altın anahtar düşürdüm. Zaten sandığımızda vardı artılı. Açalım. Hızlı saldırı kılavuzu. Çölde bir tane ruh metni buldum. Kesip geleyim ben. Metnimizin de sonuna geldik. Ve kestik. Savunma taşı artı iki beceri kitabı neymiş? Kurt nefesi. Evet, diğerlerini de toplayıp devam edelim. Hilecilerden dolayı ne yazık ki metin kesmesi de bir hayli zor. Şöyle metnimizi kestik. Beceri kitabı iyi bize düştü. Geri bize düşen itemleri toplayayım bu arada ben. Ama ona düşenleri asla toplamayacağım. Evet, devam edelim. Gümüş define sandığından güzel bir şey çıkmaz diye kayda almayayım dedim. Ama bakın ne çıktı. Ork dişi. Tanesi beş yüz altı yüz K en az. Çok güzel oldu. Görevimiz için ihtiyacımız vardı. Düşürdüğümüz ork dişini de biyoloğumuza verelim. Ay, yanlışa bastık. Umarım geçer. dokuz tane kaldı. Güzel. Vadide otomatik avı bırakmıştım ki geldiğimde ne göreyim. Ork dişi artısız. Alalım, devam edelim. Vadide kasılırken bir tane de gölge metni buldum. Kestik sayılır. Güzel kestik. Evet, güzel item attı. Beceri kitabımızı da alalım. Bize atmış. Evet, alalım beceri kitabımızı da. Neymiş beceri kitabımız? Güçlü beden. Güzel. Güzel para edebilir bu. Bu sefer de çölde bir ruh metni buldum. Canını bayağı azalttık. Hız taşı artı iki ve beceri kitabı. Beceri kitabımız neymiş bir bakalım. Ejderha kükremesi.
Kasılırken gümüş anahtar düşürünce bir tane daha gümüş define sandığı açtım ve bakın ne çıktı. Sihirken artılı çıktı. Hani şöyle de göstereyim size. Gümüş anahtarı daha yeni düşürmüştük. Heh, bakın burada. Sihirken artılı yani güzel para eder diye düşünüyorum. Her serverda para ediyor. Burada da eder illaki. Gümüşün içeriği çok güzelmiş bu arada ya. Düşürdüğüm sandıkların anahtarlarını aldım ve geldim. Gelin birlikte açalım. Umarım güzel bir şey alırız. Şöyle başlayalım. Siyah yuvarlak kalkan. Sersemliksiz. Devam edelim. yüz K. Güzel. Yani kendisini karşılar. Sihirken artılı bir tane daha aldık. Çok güzel. Ne kadar ediyor acaba? Şeytan hatırası artı, bu da güzel para edebilir. Yıpranmış üniform, bu kötü. Olsun, güzel bir açım oldu. Sihirken artılının fiyatı dokuz yüz K en az. Çok güzel, iki tane var. Uyguna bir bambu derisi ayakkabı buldum. Gördüğünüz gibi yüz K. Eğer bunu artı altıya basarsak bir eme satılıyor. dokuz yüz K kar edebiliriz belki. Bambu derisi ayakkabısını ben video dışı artı dört yaptım. beş ve altıya birlikte deneyelim. Hadi geçsin de güzel bir kar edelim. beş oldu. Son artısı. Bu da geçerse dokuz yüz K kar etmiş olacağız. Hadi lütfen geç. İşte bu. Çok güzel. dokuz yüz K kar ettik. Kutsama ve efsunlarını kullanmak için ben bir tane kırk level'a çar kasıyorum. Şöyle otuz level oldu bile ninja. Uzaktan uzaktan vura vura kasılıyor. Ben bunu kırk yapacağım. Ve şu zırhımıza falan efsununu deneriz. Kutsamalarını kullanırız. Çarımız elli beş level olmuş. Hatta bir kutusu da dolmuş. Şöyle çölün ben şu kısmını da kasıyorum. Neden örümcek zindanında kasmıyorsun derseniz de ben burada otomatik hava bırakıyorum. Ve bilgisayar başından ayrılıyorum. iki üç saat sonra gelsem bile çar yatmamış oluyor. Ve güzel exp de geliyor cidden. Şöyle becerimizde kurt pençesi on altı. on yediye umarım master olarak geçer. Tüh. Neyse artık metin kesebiliriz herhalde. Bunun, e, gözlem bandını da düşürüp master yaparız. Bu arada ninjamız da kendi başına yavaş yavaş kasılıyor. Sonunda ömürlük cennetin gözü küpemizi takacak seviyeye geldik. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Evet, bu arada ne kadar etkilediğine bakalım kırmızı kurt ruhunu. yüz doksan üç S T R verirken dokuz zekayı takınca iki yüz on bir S T R veriyor. Çok güzel etki gerçekten. Anadolu'da pazar çarımızda sekiz onluk bir satış yapmışız. Gördüğünüz gibi elli kuponları da bir won. iki tanesini aldım. altı won'a da elli kuponlarından altı tane daha alacağım. Ve Alnilam sunucusuna geçireceğim. Bu Anadolu'dan hesabımdan okuyacağım. Zaten aynı şekilde oraya da geçmiş olacak. En azından bir dört yüz eplik bir takviye yapmış olacağız. Gayet güzel. Burada para boşuna duruyordu. Değerlendirmiş oluruz. Hiçbir şekilde buradaki itemlerimi falan bozmayacağım dostlar. Zaten Lycan'ımı da yani Anadolu'ya aktarmayı düşünüyorum. Bu çarımın yanına. O yüzden böyle bir yatırım yapıyorum. Lycan'ımızla aynı hesapta olan Anadolu'daki artı basma çarımızı sekiz tane elli ep kuponuna aktardık. Bunları ben serice okuyayım. Sonra Alnilam sunucusuna geçelim. Orada dört yüz epe neler yapabiliriz bir bakalım. Alnilam sunucusunda dört yüz elli altı epimiz olmuş. Ben şöyle altın kutu alacağım. Bu on beş günlük bu arada. iki yüz on dokuz ep. Şöyle göstereyim bir saniye. Şu an gözükmüyor ama elli üç dakikası kaldı bu X nesnenin falan filan.
Bunu bir alalım. on beş günlük alma sebebim. Ee, kalan app'le de elli ep kupon almayı düşünüyorum. M takviyesi için. Bir bilezik lazım çünkü bana on beş ateşli. Onu alırım. Duruma göre bakarız. Belki de başka bir şey yaparız. Pazar çarımızda yedi buçuk M'lik satış olmuş. on M'de bizde var. Şöyle on yedi buçuk M'imiz oldu. Biraz item bakalım. sekiz yüz seksen sekiz K'ya yirmi şeytanlı bir Lycan kaskı buldum. Bu map'te falan iş yapar yani. Bazı bosslara şeytan işliyor orada. Bence gayet uygun. Bundan güzel bir kar ederiz ya da belki ileride biz kullanırız. Paramız varken bir geleceğe yani sürgüne bir yatırım yapalım istedim. Şöyle bakır kolye artı sıfır ama bir buçuk K H P'liyi dokuz M'e atmışlar. Bundan sonra yani bir buçuk K H P'li en az on beş M. Ha, geleceğe bir yatırım olur. Güzel olur bence. İlla ki dizmemiz gerekecek çünkü. Son yirmi level kaldı. Öyle düşünmek lazım. Bunu alalım. Şöyle iki tane bambu derisi ayakkabı artı altıyı altı yüz altmış altı K'ya koymuş arkadaş. Biz bunları daha dün bir M'den sattık. Uygun gibi geldi. Bu ikisini de alayım ben. Sonra sekiz yüz K'ları çıkıyor gördüğünüz gibi. Kendi ayakkabım da artı yedi. Artı dokuza kadar gitmeyi deneyelim bakalım. Umarım artı dokuz bir tane gelir de kullanırız. Artı yediye basmalık itemlerini ayarladık. Şöyle iki tane artı altımızı artı yediye atalım. İlki yandı. Umarım ikincisi geçer de sekize deneyebiliriz. Güzel, bu geçti. sekiz malzemelerini alıp sekize deneyelim. Yine artı basma itemlerimizi aldık. Bir tanesi artı sekize geçse yeter. Sonra kutsamayla dokuza deneriz. Tabii önce bir sekize geçmesi lazım. Hadi lütfen geç ya. Oh be. İlki geçti, çok güzel. Bu da geçerse süper olur. Hadi sen de geç. Bu yandı, tamam. Bunu şimdi kutsamayla dokuza deneyelim. İşin en önemli boyutuna geldik şu an. Yani dokuza geçerse on on beş gibi bir fiyat ediyor. Bizi çok büyük bir masraftan kurtarır. Lütfen geçsin de şu ayakkabıdan kurtulalım artık ya. Yoksa yani güzel bir ayakkabı almamız gerekecek. Hadi lütfen geç. İşte bu be. İşte bu be. Artı dokuza bastık. Çok güzel oldu ya. Yani iki üç M on beş M'lik ayakkabı yaptık. Süper. Dostlar şöyle göstereyim yani. Bakın dümdüz on beş M artı dokuzu. Efsunlusu falan geliyor sonra. Az da var yani. Çok güzel oldu ya. on ateş gelecek buradan. İlk şeytan metnimizi bulduk. Bakalım çarımız bunu kesebilecek seviyeye gelmiş mi? Deneyelim bakalım bir. Dostlar şöyle göstereyim. Hasarımız çok güzel. bir K, Allah atak kesildi. bir K'ya kadar çıkabiliyor hasarımız. dokuz yüz altmış bir K civarı vuruyor. Kritikle bin dokuz yüz kırk yedi iki K'yı görüyor diyebiliriz. Slotlarda çok fazla vurmuyor aslında derken evet vuruyormuş. Yani büyük ihtimal slotları kese kese ilerleyeceğiz. Ama kesebileceğimizi düşünüyorum. Ne yazık ki defansımız daha düşük. üç yüz bile değil, bakar mısınız? iki yüz doksan iki. Çünkü zırhımızın artısı düşük. Ama olsun. Slot kese kese keseriz en kötü. Ben devam edeyim. Server'ın başında ne güzel hava kılıcı B K'mızı almıştık. Hani bir kere daha atamıyor mu ya? Bir kere daha atsa ne güzel olur. Savunma taşı artı iki. Ha bakın burada böyle tek boynuzlu yay tarzı şeyler de düşer. Bunları da güzel paralara satabiliriz. B K'mıza gelin birlikte bakalım. Çivili kurt ruhu. Aha masterlayabilirsem okuruz. Güzel.
Bir denesem mi dedim ama lanet metnini bile zor keserken, pardon şeytan metnini, bunu ben nasıl keseyim? Gidelim uzağından uzağından. İkinci metnimizi de kestik sayılır. Sadece işkenceciler çıkınca zorluk çekiyorum. Onun haricinde bir sıkıntı yok. Hızlıca kesebiliyoruz. Hasarımız da güzel. Güzel, beceri kitabımıza bakalım. İşte bu be. İşte bu be. Abi daha demin dedim ya, hava kılıcı atsa o dedim. Başta atmıştı ne güzel dedim. Çok güzel oldu ya gece gece valla. İkinci metnimizde hava kılıcı B K'mızı aldık. Ve şu an bu hava kılıçları dört M falan oldu. Vallahi çok mutlu oldum gece gece. Videomuzu da zirvede kapatalım arkadaşlar. Bu videomuzda çok güzel bir cennet küpe aldık. Ömürlük yani bu. Şöyle kaskımız yanımızda değil ama on beş ateşli bir kask aldık. Sonra ayakkabımızı artı dokuz yaptık. Yani çok güzel gelişmeler yaşandı. Hava kılıcı da çok güzel bir gelişme. Bakır kolye aldık. bir buçuk K H P'li. Bu da sürgünde işimize çok yarayacak. Bu videomuzda güzel işler başardık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.